Hepinize merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın ünlü oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in aşk hayatlarıyla ilgili önemli gelişmeler var. Bu konuya ilişkin de ayrıntıları aktaracağım şimdi sizlere. Sadece abone olmayı ve aynı zamanda da videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen konumuza geçelim. Bu ikili ayrılmasın, tekrar barışsın diyorsanız videoya en az iki yüz beğeni bekliyoruz. Ee, sevenlerinden desteğini görelim, sayılarınızı da görelim. Şimdi konumuza gelirsek Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in ayrılığı neredeyse netleşti diyebiliriz. Son günlerde çıkan haberlerle birlikte bu ikilinin, iki yıldızın, ünlü oyuncunun ayrıldığı söyleniyor ki bu haberler net bir şekilde belirtiliyor. Yani Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in yüksek bir ihtimalle ayrıldığı belirtiliyor ve bu ayrılık diğer ayrılıklara göre de çok daha ciddi bir ayrılık olduğu söyleniyor. Aynı zamanda Instagram hesaplarından da birbirlerini takipten çıktılar. Daha geçen ay yılbaşı tatili yapan bu ikili Mert Ramazan Demir'in gece dörtte dışarıda Cihangir'de bir başkasıyla görülmesinin ardından bir gün sonra vesaire Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir birbirlerini takipten çıktılar ve bu da ayrıldıklarının birazcık daha net olarak göstergesiydi. Aynı şekilde bu ikilinin ayrılıklarının sette de ciddi bir şekilde olumsuzluğa sebep olduğu ve o nedenle Yalı Çapkını'nın da iyi gitmediği, sette mutsuz bir şekilde setini ilerledi ve güzel bir set çekimlerinin olmadığı belirtiliyor. Bu ikilinin ayrılığı tabii ki ikilinin ayrılığıyla beraber orada güzel bir atmosferin oluşmadığı söyleniyor Yalı Çapkını setinde ve o nedenle belki diyorlar Yalı Çapkını erken dahi bitebilir diyor. Erken final dahi yapabilir diyor bazı e, haber, magazin e, yazarları, bu şekilde sosyal medyada haberler var. Elbette olabilir mi? Tabii ki olabilir ama yüzde yüz tabii ki böyle bir şey yok. Bu sadece bir iddia ve bu iddiada e, bu iddia Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in ayrılığına bağlanan bir iddia olması birazcık saçma. E, bu tamamen dizinin gidişatına göre bir e, final durumu açıkçası. Videomuzun sonuna geldik dostlar. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Sadece abone olmayı ve aynı zamanda da videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda da görüşmek üzere.